Cano. CanaCan abiye selam söyle. Onu da çok seviyoruz, değil mi? Deniz ablayı da çok seviyoruz. Ha, kapı sesi geliyor, onu dinliyor. Gene gelsinler değil mi buraya? CanaCan abi gelsin, Deniz abla gene gelsin buraya, değil mi canım? <laughs> Uy, kurban olurum seni verene.
Benden. Kaçma benden kuzum, kaçma. Allah Allah, Allah Allah. Kuzum sen nasıl bu yaşa kadar büyüdün? Tek ayak yok. Hayret bir şey. Gel annesi sen misin, gel. Anne mi bu acaba? Gel kuzum. Uf. Gel bebeğim gel. Gel hadi. Gel gözüne bakalım gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim, yok korkma. Korkma bebeğim korkma. Sana mama vereceğim, korkma gel gel. Yakaladık da bunu ne yapacağız? Kuzum korkma benden. Korkma benden kuzum. Benden korkma kuzum. Kurban olurum seni yaradana. Senin o olmayan bacağın olayım ben. Sol ön patisi, ön patisini kaybetmiş. Kuzum benim. Güzel kuzum benim. Aşkım benim. Kuzum. Nasılsın kuzum? Uyu hadi biraz. Hey ya Rabbim. Nasıl yaşadın sen bu zamana kadar ha? Bir bacağın eksik nasıl yaşadın ha?